Oksijen T V'den merhabalar değerli izleyiciler. Bugün günlerden cumartesi, e, salı pazarı açıldı. E, açılır açılmaz da vatandaşlar saat ondan sonra akın akın gelmeye başladılar. E, kameraman arkadaşım e, gösterecek kalabalığı size. Bu arada biz e, vatandaşlara da bir görüşlerini alalım tabii ki. E, Bey amca merhaba. E, bugün pazara geldin.
Bugün ben, ben pazarcıyım abi.
Pazarcı mısın? Peki salı günü nereden geliyorsun sen?
Pazarcı. Ben Düzce'den geliyorum.
Düzce'den geldin.
Evet.
Peki müşteri nasıl? Ee, çok fazla var mı?
Bu, bugün güzel, iyi. Allah bereket, Allah bereket versin.
Güzel değil mi? Yani geçen hafta yoktu değil mi?
Geçen hafta kimse yoktu.
Anladım.
Çok güzel bugün, iyi. Allah bereket versin.
Teşekkür, teşekkür ederim.
Sağ ol. Ben teşekkür ederim.
Dur dur. Şey, bugün salı pazarına geldiniz. Cumartesi bugün. Alışverişe geldiniz.
Evet.
Geçen hafta gelmediniz değil mi?
Yok ya.
Geçen hafta gelmediniz.
Yok.
Nasıl? E, fiyatlar nasıl?
Fiyatları bilmiyorum. Geçen hafta da bilmiyorum. Ben Ankara'dan geldim. Teşekkür ederim.
Misafir misiniz?
Misafirim.
Anladım. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz efendim. Hayırlı işler.
Hanımefendi merhaba.
A, merhaba. <chuckles> İyiyim.
Nasılsınız? Ee, geçen hafta, geçen hafta pazarda yoktunuz. Kapalıydı. Bu hafta pazara geldiniz.
<chuckles> Geldim, evet.
Peki fiyatlar nasıl?
Berbat.
Berbat mı?
Berbat. <chuckles> Çok pahalı tabii.
Çok pahalı. Peki teşekkür ederim.
<chuckles> Teşekkürler.
Gel. Sen neredesin gel bana?
Ne haber Tuncay?
Hocam merhaba.
Merhaba. <laughs> Benim buldun sağ ol.
Nasılsınız hocam?
<laughs>
Hocam siz geçen hafta da pazara gelmediniz ki yoktu.
Gelmedim. Yoktu.
Bu hafta cumartesi günü devlet açtı pazarı.
Evet.
Sebze ve meyve dışında şeyler satılıyor.
İyi yaptı.
Fiyatlar nasıl hocam, baktınız mı?
E biraz pahalı.
Pahalı değil mi?
Pahalı. Biraz pahalı.
Ya biz bayanlarla görüştük de aşırı pahalı diyorlar.
Farklı farklı. Evet, evet. Biraz farklı pahalı.
Peki teşekkür ederim hocam.
Hayırlı olsun. Teşekkür, ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun hocam.
Hadi Tuncay sağ ol. Hepinize.
Gel. Dolma seçiyor. Evet. Değerli izleyiciler, yenge hanım dolma seçiyor şu an. <laughs> Yenge fiyatları soracağım. Nasıl fiyatlar?
Valla fiyatlara bakmadan direkt aldım ben.
Direkt aldım.
<chuckles>
<laughs> Hiç umurumda bak, direkt aldım. Geçen hafta çıkamadınız değil mi?
Hayır, manavdan aldık.
Manavdan aldım.
Evet.
Bu hafta pazarın açılması nasıl, iyi oldu mu?
Valla bilmiyorum, çok da bir şey yok. Sebze işte alacağız, gideceğiz.
Peki teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Tamam. Tamam yeter.